Ünlü şarkıcı Güllü'nün ölümüyle ilgili soruşturmada kriminal rapor tamamlandı değerli izleyenler. Raporda zeminde kaygan maddeye rastlanmadığı belirtilirken olay anına ait kamera kayıtları TÜBİTAK'a gönderilerek ses analizine alındı.
Şarkıcı Güllü Tut'un ölümüyle ilgili yürütülen soruşturmada yeni detaylar ortaya çıktı. Kriminal raporun tamamlandığı soruşturmada sanatçının pencereden düştüğü zeminde kayganlık sağlayıcı herhangi bir maddeye rastlanmadığı belirlendi. Olay yirmi altı Eylül gecesi Yalova'nın Çınarcık ilçesindeki evinde yaşanmıştı. altıncı kattaki pencereden düşen Güllü olay yerinde yaşamını yitirmişti. Ön otopsi raporunda da herhangi bir darp veya şiddet izine rastlanmadığı ifade edilmişti. Ayrıca Bursa Bölge Kriminal Polis Laboratuvarı tarafından yapılan inceleme sonucunda olay yerinden alınan iki zemin örneğinde kayganlık unsuru bulunmadığı açıklandı. Soruşturma kapsamında olay anına ait güvenlik kamerası kayıtları da TÜBİTAK'a gönderildi.
Herkes tamam mı?
Görüntülerdeki seslerin Gültut, kızı Tuğyan Ülkem Gülter ve Sultan Nur Ulu'ya ait olup olmadığının tespiti istendi. Ses analizleri tamamlandığında raporun savcılığa sunulacağı belirtildi. Olay günü yüz on iki acil çağrı merkezine yapılan ihbarın ses kayıtlarının da çözülerek dosyaya eklenmesi talimatı da verildi.